Baba, baba, baba.
Baba baba. Baba asansörde karşımıza Sonic çıktı.
Nisa, Melisa ne oldu? Sonic mi çıktı?
Evet.
Baba Sonic çıktı, biz de bunları almıştık, sonra baba bizi takip etti.
Ah, karşınıza mı çıktı?
Evet.
Evet baba.
Aa, ne aldınız?
Şu an koridorda olabilir.
Şu an koridorda olabilir mi?
Evet. Evet.
Aa, sen ne aldın?
Dondurma almıştım.
Dondurma aldın. Nisa sen ne aldın?
Baba ben de bunları aldım.
Aa, onları almışsınız.
Dondurmaları mı istiyor acaba baba?
Sonic gelmeden ben bunu açacağım.
Bilmiyorum ki. Hangisini açacaksın?
Bunu baba bak, bu pijama maskeli olanı.
Aa, pijama maskeli Sonic gelmeden onu açacağım diyor.
Hadi çabuk aç. Açayım.
Acaba içinden ne çıkacak?
Bilmiyorum, ben şunu tahmin ediyorum. Senin dondurmaları istiyor olabilir. O Nisa açıyor. Nisa ne oldu?
Baba onu da istiyor olabilir çünkü o mavi, Sonic da mavi.
Aa, doğru söylüyorsun. Mavi pijama maskeli olduğu için mi onun peşine düştü acaba?
E, olabilir.
Aa, sen iki tane dondurma almışsın.
Benim mor ama.
Hayır, onlar ahududulu, onlar istiyor olduğunu sanmıyorum. Onlar istemiyordur bence.
Abo.
Nisa'nın elindekine gelmiştir.
Baba hepsi çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Bence Nisa'nın elindekine gelmiş.
Baba
Aa, Nisa.
Evet baba, çünkü bu mavi.
kapı açılma sesi geldi.
Kapı mı açıldı?
Evet.
Eyvah! Nisa.
Eyvah giriyor.
Baba çıkarıyor.
Nisa açıyor. Nisa ne çıktı içinden?
Nisa çabuk aç. Ne çıkacak ki?
Nisa ne çıktı?
Baba top çıktı.
Şu anda ben de merak ediyorum. İçinden ne çıktı? Yok o ah. Ah, kapağını açmaya çalışıyor.
Aç hadi.
Baba bant var bir sürü.
Ne var? Allah'ım ya. Aa, o bir sürü bir şey
Açıldı.
Baba bunlar çıktı.
çıktı. Ne çıktı Nisa?
Şeker çıktı.
Baba bunlar.
Aa, şeker kalıbı, sakız kalıbı.
Aa bak. Bu ne ya?
Sonic bunları istiyor olamaz.
Baba bunlar çıktı.
Hayır, bence
Bunları
Bunlar yeşil.
Sonic...
istemez.
Sonic bence bunu istemiyor.
Evet. Bak bunu mu istiyor acaba?
Hayır. O da yeşil ama, o da yeşil.
Evet. Baba.
İçindekiler de yeşil çıktı.
Baba sadece şu mavi.
Hayır. Hayır, Sonic ne istiyor? Onu bulmamız lazım.
Evet.
Melisa, Nisa'nın elindekiler yeşildi. Melisa'nın elindekiler ahududulu mor. Sonic bunları istiyor olamaz. Başka bir şey istiyor.
Baba başka bir şey ne var ki? Aa benim, baba benim aklıma bir şey geldi.
Geldi, içeri geldi. Ne geldi? Ne geldi acaba?
Baba ne geldi ki?
Bilmiyorum ki.
Baba giriyor mu?
Nisa, Nisa ne geldiyse çabuk ol.
Baba acaba bu pastayı mı istiyor?
Aa, sukuşili pasta mı diyorsun?
Olabilir.
Evet.
Sukuşili pastayı mı diyorsun?
Baba benim de aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Melisa?
Bir dakika.
Çabuk ol, çabuk olun. İkinizin de aynı anda mı aklına geliyor? İçeri geldi, içeri.
Baba baba.
İçeri geldi, kapının önünde.
Baba o da bu dondurmayı istiyor olabilir mi?
Aa, sukuşili dondurma.
Evet.
Aa, evet. Aa, evet doğru. Nisa, onun kapağını aç. O açık kalacak sukuşili dondurma, tamam mı? Sukuşili pasta ve dondurma. Bunu istiyor olabilir mi?
Baba belki istiyordu.
Bunları da istiyor olabilir.
Ama kokusu var ya, bu sukuşili dondurma ve pastanın kokusu şu anda evi sardı. Apartmanı sardı. Belki bu kokuyu aldıysa onun için gelmiş olabilir. Tamam.
Onun kokusu çok iyi.
Aynen. Şansımızı deniyoruz, tamam mı? Şu an geldi mi?
Baba almışken deneyelim.
Ay!
Evet, doğru söylüyorsun. Hah, dondurmayı tut. Melisa şimdi bak bakayım kapının önündeyse kapıyı açacağız.
Baba gelmiş.
Geldi mi? Kapının önünde mi?
Evet.
Tamam, süpersiniz. Şimdi çocuklar hazır mısınız? Kapıyı açıyoruz. Sonic'le karşılaşacağız. Sonic ne istiyormuş öğreneceğiz şimdi. Hazır mıyız?
Tamam.
Squishy'li dondurma ve pastayı vereceğiz. Hazır mısın Nisa?
Ben hazırım.
Tamam hazırım.
Hazır mısın Melisa?
Evet.
Tamam, ben de yerime geçiyorum. Kapıyı aç dediğimde açın, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Nisa, squishy dondurma, squishy pasta elinde mi?
Evet baba elimde.
Tamam. Şöyle bir şöyle bir hafiften salla, kokusu her yeri sarsın. Tam kapının önüne gelsin. Sonic beklesin orada. Hah. Koktu mu şu anda? Vallahi bana geldi.
Bu bana da geldi.
Kokusu bana geldi şu anda. Pastanın ve dondurmanın kokusu bana geldi. Nisa, ben sana at dediğim zaman önce yeşil şey atacaksın. Sürpriz, dev sürpriz yumurtayı atacaksın, tamam mı? Melisa, aç dediğim zaman açıyorsun. Bir.
Baba en sonunda bunları mı atsam?
Evet evet hepsini atalım Nisa. Bir. Melisa iki, üç aç.
Baba açtım.
Orada orada.
Baba orada.
Nisa görüyor musun? Tam önünde. Tam önünde.
Baba atayım mı?
Tam önüne at, tamam mı? Bir, iki, üç at Nisa onu.
Tamam hadi.
At. Oh.
Baba yanına gitti.
Ma bacağının oraya gitti. Ayaklarının orada. Hadi al.
Hadi.
Al. Nisa öbür küçük şeyleri at.
Almadı.
Şunlar.
Evet. Sürpriz yumurtanın içinden çıkanları.
Baba tek tek mi atayım?
Ne atıyorsun bakayım?
Hızlı.
Tek tek mi atayım?
Yok yok hepsini at.
Bence hepsi, hepsini at bence de.
Bence hepsini önüne at. Hepsini önüne at Nisa. Hadi Nisa. Salla gitsin önüne. Ayaklarını oraya at. At gitsin.
Baba attım.
At. Hah tamam bekle. O bakıyor. Vallahi bu çok ya, herhalde dikkatini dağıttı.
Evet böyle birden daha attık ya.
Evet. Sonic bakıyor. Hadi al git şunu Sonic. Hadi
Hadi
Baba şu
Sonic al git şunu.
gitsene ya.
maviye bakıyor.
Baba gitmiyor.
Ne bileyim ben. Ha gitmedi. Nisa. Nisa ne kaldı? Ne kaldı?
Baba şunlar var.
At kabını da at, kabını da at.
At boş ver.
Bacağını oraya at. Bacağını oraya. Bacağını oraya at. At bacağını oraya Sonic.
Baba burada iki sakız var, onları da atayım mı?
Bac Ey olmadı ya. Ya sakıza kanmaz o, sakıza inanmaz. O yeşil yeşil şey var ya, sürpriz yumurtanın kabı, onun önüne koyacaksın. Nisa şimdi o yeşil şeyle beraber ittir onu. Evet, onunla beraber ittir. Ha, çıkar Nisa onu. Tamam şimdi onunla
Çıkardım baba.
Nisa diğer tarafıyla yap.
beraber ittir. Evet evet ittir. Aynen aynen orayla oray. Hayır hayır hayır.
Hayır.
Yeşil tarafla ittireceksin.
Evet.
Sonic'e doğru ittir. Ya bu koklamıyor mu? Kokusunu da mı almıyor ya?
Evet ya bana kadar geldi yani.
Ta apartmanı sardı kokusu. Squishy dondurma pastanın kokusu.
Baba bence de.
Hadi al şunu. Ah tamam Nisa bekle.
Hadi hadi.
Nisa yeri çok güzel.
Baba bakıyor.
Baba.
Evet gördü. Hadi al şunu. Al şunu git Sonic. Ya sağa sola bakacağına al şunu git.
Evet.
Hadi Sonic al şunu git Sonic. Kokusunu aldı. Aa kokusu var ya, Sonic'e kadar ulaştı şu anda. Dumanın, dumanı üstünde. Al şunu git. Hadi al. Aa Sonic'in gözüne bak. Aa Sonic'in gözüne bakar mısınız? Boncuk boncuk. Aa şunun saçlarına bak, saçlarını taramış. Ne kadar komiksin. Al şu squishy pastasını, dondurmasını al da git. Ya gider misin evden?
Baba almıyor bu.
Almadı. Aa utandım yoksa kapıyı mı kapatsak?
Aa evet baba.
Aynen.
Kapıyı kapatalım mı?
Evet.
Evet şansımızı deneyelim. Kapıyı kapatalım.
Bir.
Ondan sonra hadi ben size üç dediğim zaman kapıyı kapatıyoruz.
Bak bunu da mı atsam?
Aa, at at onu da at, yanına at. Atsın gitsin. O Nisa ta nereye attın? Arkasına uçtu gitti.
Evet ya.
Neyse kalsın, belki onu da alır. Melisa ben sana üç dediğim zaman kapıyı kapatıyorsun.
Tamam.
Bir, iki, Üç. Kapat.
Kapatıyorum baba.
Kapat Melisa, kapat. Kapat Melisa. Kapat.
Ay bir şey
Baba.
Ne oldu?
bir şey kırıldı galiba.
Kırıldı.
Ya boş ver, boş ver. Şimdi gidiyoruz biz balkondan.
Aa baba.
Hadi balkondan çıkalım buradan.
Tamam.
Arkasından dolaşalım. Aldı mı almadı mı?
Hadi.
İnşallah Sonic almıştır arkadaşlar. Su kişili dondurmamızı, pastamızı verdik ya.
Baba dış kapının orada, gel gel.
Evet baba kapı açık.
Dış kapının orada mı?
Evet baba.
Evet.
Aldı mı acaba hepsini?
Bilmiyorum, bakalım mı?
Bilmiyorum, baksak mı? Bakalım hadi ya, ne yapacak sanki?
Yani.
Sonic bizi mi kaçıracak? Hadi gidelim.
Baba.
Çıkın, ne oldu? Ha, kapı açık.
Pasta nerede?
Pasta mı yok?
Pastayla dondurma yok.
Nasıl pastayla dondurma yok?
Baba kapı açık.
Hangi kapı açık?
Baba pastayla dondurma yok.
Bak. Evet.
Aa, pastaneye dondurmayı mı almış?
Yemiş ya da almış.
Evet. Baba bunun içi de boş
Baba kapı
Bunları
ki.
açık.
bırakmış. Bunları bırakmış, abur cuburları.
Baba.
Baba kapı açık,
Baba kapı
Pastayı almış.
gel bakalım asansöre.
açık.
Aa, kapı açık.
Baba asansöre bakalım.
Bakalım. Aynen aynen, asansöre bakalım. Almış mı hepsini?
Bilmem.
Vallahi su kuşu dondurmayla pastayı almış.
Baba sıfıra inmiş.
Şuna bak ya, abur cuburları bırakmış da su kuşu dörde mi geldi?
Baba dörde geldi. Evet.
Abur cuburları bırakmış. Ay ben şu yukarı çıkayım ya, yüksekte durayım. Heh.
Baba
Heh.
Ay baba gelmiş.
ya.
Dur dur, ben buradan bakacağım. Aha geliyor. Nisa hazır olun. Melisa, Nisa hazır olun. Çıktığı anda yakalayabilir miyiz diyeceğim ama. Geldi mi Nisa?
Geldi baba.
İçinde mi?
Baba içinde yok.
İçinde yok.
İçinde yok mu?
İçinde yok.
Evet baba gitmiş.
İçinde yok. Ya içinde yok.
Gitmiş.
Ah Allah.
Aa baba.
Baba ama pastalarımız
Su kışı dondurmayla pasta.
Gitti.
dondurmalarımız gitti ya.
Ya ne yapalım ya, sağlık olsun.
Evet.
Hadi içeri gidelim, şu kapıyı kapatalım gel.
Baba yenisini alalım.
Aa, evet baba tutuyorum.
Tamam, yenisini alacağız, yenisini alacağız.
Baba sen, sen burada kal. Alana, alana kadar gelme.
Yenisini alacağız, tamam. Aa şey diyeceğim, aklıma ne geldi?
Alana.
Aklıma ne geldi çocuklar?
Ne geldi?
Dondurma vardı sizde değil mi?
Evet.
İki tane dondurma vardı değil mi?
Evet.
Evet, şimdi onları getiriyorsunuz. Öbür evdeki sakladığım abur cuburlarla birleştirelim. Sonra da paylaşalım. Evet değil mi?
Olur.
Hadi getirin dondurmaları.
Evet.
Dondurmanın biri benim.
Hayır benim.
Neyse.